Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba hanımlar. Nasılsınız? İnşallah çok iyisiniz. Yine güzel bir modeli sizlerle paylaşacağım. Şöyle arpa boncuklarımızı ipe geçirdim. Modelimiz de şu. Şöyle mavi pullarımız var. Modelimizin hemen arasını şöyle on üç tane yaptım. Şu şekilde. Arpa boncuklarımızı da şu şekilde ipe geçirdim. Hemen bir tane şu arayı da göstereyim tekrar. Bir zincir çekiyorum. Araya batıyorum. İki seferde çekerek bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Hemen şimdi iki kutu yapıyorum. bir, iki, şu kutuları sayalım. bir, iki, üç kutu. bir, iki, hemen üçüncü kutuyu da yaptım. bir, iki, üç kutu. Bir zincir çekiyorum. iki arpa boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekerek tekrar iki arpa boncuk alıyorum ve kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şöyle tülbenti ters çevirerek kutuya, kutunun direğine batıyorum. Hemen şöyle kapatıyorum. Sık iğneyle dolduruyorum. Bir, hemen yanındakine de şöyle iki, bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Pullardan birini alıyorum. Şöyle ters tutarak deliğe batıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç tekrar batırıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yine deliğe batırıp şöyle şu şekilde tekrar bir zincir, iki zincir çekiyorum. Hemen şuraya batırıyorum arkadan.
Kapatıyorum. Şöyle arpa boncuğun arasına batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma aldım bir sefer. Hemen iki seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek şöyle batıyorum. Şimdi yaprağımızı yapıyoruz. Bir tığıma doladım. İki seferde çektim. bir, iki, üç, dört direğimin başına batıyorum. Bu sefer iki doluyorum. iki, üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yine direğin içine batarak şöyle tamamlıyorum. Tekrar bir, iki doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. üç seferde çekiyorum. Yine dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz sık iğne ile doldurdum. Hemen dibine batırarak tamamlıyorum. Tekrar pulumu alıyorum. Şöyle tersinden tutarak batırıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Ortadaki pulumuzu iki sefer batırıyoruz. Buna üç batırdık, buna iki. Hemen yine arpa boncuğun arasına batıyorum ve kapatıyorum. Yine bir, iki zincir çekerek iki seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle batırıyorum. Yine doladım. İki seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yine bu sefer iki doluyorum. üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört.
Yine iki doladım. üç seferde çektim. bir, iki, üç, dört. sekiz tane sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dibe batarak kapatıyorum. Tekrar pulumu alıyorum. Yine batıyorum şöyle. Kapatıyorum. bir, iki, üç, yine aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, tekrar kapattım. bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle arkaya batıyorum ve kapatıyorum. İpimi alıyorum tığıma. Hemen alttaki araya batıyorum. İki seferde çekiyorum. Bir zincir, iki zincir çekerek tekrar kutu oluşturuyorum. bir, iki. Şimdi ucunu kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle şu şekilde bir zincir çekiyorum. Tekrar arayı yapıyoruz. dört zincir çekerek yine aynı işlemi devam ediyoruz. Arkadaşlar ütüyü bastığımız zaman harika bir model ortaya çıkıyor şu şekilde. Çok güzel, şık bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarıma değerli vaktinizi ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Video YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.